Şimdi kripto piyasasındaki son duruma bakacağız. Helin Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim İlker Bey. İyiyim, teşekkür ederim. Sizler de iyisinizdir umarım.
Teşekkürler. Sıcak gelişmeyle başlamak istiyorum. Biliyorum çok erken belki sormak için, ancak A B D'den gelen bu son veri ışığında başta Bitcoin olmak üzere kripto para piyasasının tepkisi ne yönde oldu?
Evet, e, aslında yatırımcıyı çok bekletmeden önce tepkiden başlayıp sonra detaylara inebiliriz. İlk tepki tabii yukarı yönlü reaksiyonların görülmesi ve kripto para birimleri bazında e, kritik dirençlerin test edilmesi yönünde reaksiyon buldu. Özellikle Bitcoin yeniden yüz on iki bin bandına yürüyor. Ethereum ise dört bin seviyesine göz çevirmiş durumda. Solana hala hazırda yüz doksan üç seviyesinden fiyatlanırken Ripple iki kırk sekiz bandında. E, önemli bir bölgedeyiz. Daha doğrusu bu saydığım dört kripto para birimi için kritik bir bant aralığı. E, hükümetin kapanmasından sonra bildiğiniz gibi bazı verilere biz ulaşamıyorduk. Makro verileri e, almamız sekteye uğruyordu. O yüzden faiz kararından önce enflasyon verilerine ulaşabilmemiz ve beklentinin altında gelmesi hem yıllık bazda hem de aylık bazda e, ve çekirdek tüfeğe baktığımız zaman bu da beklentinin altında. Dolayısıyla piyasalar yukarı yönlü desteklenmiş vaziyette. Yani enflasyon gerileme eğilimini sürdürürken Fed'in eli faiz indirimi için biraz daha güçlenmiş vaziyette. Çünkü iş gücü piyasası bir yandan bozulma eğilimindeydi ve arz talep dengesinde bir bozulma vardı. E, hal böyle olunca e, hükümet zaten kapalı, büyüme verileri negatif etkilenebilir ve dolar endeksinde gevşeme yönünde beklentiler artabilirdi. Mecburi bir emniyet kemeri görevi e, gören bir faiz indirimine gidecekti ama enflasyon kısmı soru işaretiydi. Dolayısıyla bu soru işareti piyasalardan giderilmiş oldu. E, ve böyle olunca Bitcoin dominansı e, dün baktığımız zaman yüzde altmışlara yaklaşmışken bugün canlı olarak kontrol ettiğimde e, tekrar yüzde altmışın altına indiğini, e, yüzde elli dokuz anlıkta yüzde elli dokuz nokta yetmişlere kadar bir gevşeme olduğunu gözlemliyorum ve aslında bu belirsizliğin giderilmesi piyasa katılımcılarının altcoin'lere olan ilgisini çok küçük bir miktarda arttırmış vaziyette ve bunun, e, yani bu ilginin büyüyüp büyümeyeceğine bize önümüzdeki günlerde aslında hem bu jeopolitik risklerin e, durumu hem de A B D ve Çin arasındaki görüşmelerin seyri biraz daha keskin bir e, görüş açısı sağlayacak bize. Ancak faiz kararından önceki yirmi beş baz puanlık faiz indirimine artık piyasa zaten kesin gözüyle bakıyor. E, bu veriden önce aldığımız beklentinin altında gelen enflasyon verisi şimdilik oldukça olumlu ama kritik banda dikkat etmek lazım. Bitcoin için yüz on iki bin yüz on dört bin bandı çok önemli. Burası geçilemezse bir miktar daha oyalanabilir. Konsolidasyon aşaması bir müddet daha sürebilir. Bu da dediğim gibi e, A B D Rusya arasındaki gerilim artı Çin ve A B D arasındaki e, ticari belirsizlikler sebebiyle olur.
Helin Hanım, o zaman Amerika Birleşik Devletleri ile devam edelim. E, A B D Başkanı Trump Binance C E O'sunu affetti. E, bu gelişmeyi nasıl okumak lazım? Kripto para piyasasında nasıl bir yankı uyandırdı?
Evet, e, biz e, global ölçekte faaliyet gösteren borsaların tabanındaki e, değişimleri, dönüşümleri ya da yasal süreçleri yakından takip etmek durumundayız. Çünkü fiyatlamalar üzerinde oldukça etkileri olduğunu e, biliyoruz. E, tabii topluluk tarafında bu farklı yankılandı ama e, görünür anlamda e, ilk sırada diyebileceğim, yani hacmen e, en büyük olan borsanın bu gibi bir e, affa e, maruz kalması e, biraz daha piyasaların önünün açık olduğunu, en azından e, A B D hükümeti ve global borsalar arasındaki işbirliğinin e, kuvvetli olduğunu gösteriyor bize.
Helin Hanım, çok teşekkürler aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Evet, küresel görünümü burada noktalıyoruz. Biraz